Pembe bir mezarlık gördüm rüyamda. Aşık cesetler şekerden tabuta. Gezinirken ciğerim doldu bir anda. Çürük çilek kokusuyla. Kalbi atan ölü bedenlerdi hepsi.
Bu şarkıyla da sarıyormuş ha Fragmovie.
Hepsinin başında birer ölüm perisi.
O siktir.
Soluk birer pembe gül kokuyorlar. Karanlıkta affet, bu gece ölmek istedim. Pembe bir mezarlık olmak istedim. Karanlığı elimle bölmek istedim. Seni çok özledim.
Kral bu ne amına koyayım?
İstedim bu gece kendimi asmak. Ellerimle kendi mezarımı
Oğlum çok iyi, çok iyi. Son zamanlarda izlediğim en iyi frag movie'lerden bak, ciddiyim.
Wow.
Kill montaj.
Çürük çilek kokusuyla.
Bir daha ne olur lan Ferit, bir daha ne olur.
Kalbi atan ölü bedenlerdi hepsi.
Feride oku ha yaşa.
Hepsinin başında birer ölüm perisi. Soluk birer pembe gül kokuyorlar. Karanlıkta affet, bu gece ölmek istedim.
Oğlum çok iyi teleport atıyor.
Pembe bir mezarlık olmak istedim. Karanlığı elimle bölmek istedim. Seni çok özledim.
Ananı sikeyim, çok iyi ya.
Çok istedim bu gece kendimi asmak.
Like it. Attım chat'e, buyurun. Baya başarılı. Baya baya başarılı.